Herkese yepyeni videomdan daha merhaba. Ben Burcu. Bugün sizlere T Y T matematiği fullerken iyi ki yapmışım dediğim birkaç noktadan bahsedeceğim. Öncelikle eğer ilk videomu izlemediyseniz onu gidip izleyebilirsiniz. T Y T matematiği nasıl fullediğime dair aşamalı bir şekilde süreci anlatmıştım detaylı bir şekilde ayrıca. Bugün de aslında bazı temel noktalara iyice dikkat çekeceğim ve artık gerçekten bunlara T Y T matematikte hala sıkıntı çekiyorsanız dikkat etmeniz gerektiğini vurgulayacağım. Öncelikle T Y T matematikte sorun yaşıyorsanız yalnız olmadığınızı bilmeniz gerekiyor. Ben sınavın son ayı bile dahil olmak üzere otuzun üzerine hala sabitleyemeyen bir öğrenciydim. Hani gerçekten çok komik, gerçekten çok komik çünkü matematiğe çalışıyordum yani. A Y T matematik zaten benim için böyle bir güzel bir sevdaydı. Orası ayrı. Böyle zevkle çalışıyordum. Ama T Y T matematikten nefret ediyordum. İllallah gelerek çalışıyordum. O yüzden gerçekten T Y T matematikte sıkıntı çekiyorsanız çok iyi anlıyorum sizi. Ama siz de şunu anlayın ki gerçekten, gerçekten sayıcı bir sus artık yani. Bu halledilebilir bir sorun. Eğer T Y T matematikte on on beş bandındaysanız, bant bant şimdi ilerleyeceğiz. Sizin konu eksikleriniz var demektir. Ve bunları halletmek için de öyle kaçamazsınız bir şeylerden. Oturup bir kampa dahil olup ya da kendiniz özel ders mi, dershane mi, nasıl bir yol seçiyorsanız o şekilde sizin bunu ilerletmeniz ve o konu eksiklerini tamamlamanız gerekiyor. Zaten sizin ilk on iki konunuzda sıkıntılar var demek ki. Zaten sizin olasılığınız, P K B'niz vesaire yok, okey, ama o ilk on iki konunuzda sıkıntı ciddi derecede var demek ki. Sizin bunlarda temeliniz yoksa bunlara öncelikle temel atmanız gerekiyor. Burada aktifi kullanabilirsiniz. Genelde temel atmak için iyi bir seçenek oluyor. Onun dışında kolay kaynaklardan yavaş yavaş zor kaynaklara geçmeniz gerekiyor. Sizin gidip bir bilgi sarmal, gidip bir orijinal, gidip bir üç dört beş acil çözmeniz çok da mantıklı değil şu an için. Sizin için gerçekten temelinizi atmanızı sağlayacak kaynaklar kullanmanız mantıklı. Bu yüzden bu tarz kaynakları çözeceğim illa diye böyle kendinizi zorlamayın, moralinizi bozmayın. İlerleyen zamanlarda zaten bunları çözebilir hale geleceksiniz. Biraz daha artık diğer yüksek netlerdeki insanlara göre çok daha fazla efor sarf etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla dersinizin büyük bir kısmını buna ayırmanız gerekiyor ki ciddi derecede ilerleme kaydedebilirsiniz. Onun dışında böyle günlük bir iki saat çalışmayla kusura bakmayın ama hiçbir şey yapamazsınız. Bu yüzden de artık böyle yapamıyorum, edemiyorum tarzı bahanelerden kaçıp gerçekten T Y T matematik odağınızı verip çalışmanız gerekiyor. Ancak bu şekilde ilerleme kaydedebilirsiniz. Sizin için bu şekildeydi tavsiyelerim. Şimdi geçiyoruz biraz daha ileriki banda. İşte on beşin üzerine sabitlemiş yirmi yirmi beş tarzı bu orta kesimde. Yani gerçekten çoğunluğu oluşturan kesime geldik. Bu kesim bence, şimdi bu kesimi bir karakterize edelim. Bu kesimin belli böyle eksikleri var. İşte belki kaçtığı konular var. Benim olasılıktı mesela. Benim mesela permütasyon kombinasyondu mesela. Bu konulara böyle çok daha efor sarf etseniz bile yapacağınız garanti olmadığı için genelde kaçtığımız konular oluyor. Fakat aslında bu konulardan hiç de kaçmanıza gerek yok. Bunlar gayet yapılabilir konular. Sadece odağınızı bir oraya vermeniz gerekiyor birkaç hafta boyunca ve sonunda gerçekten yapabiliyorsunuz bazı şeyleri. Bu Net bandında olan kişiler ne yapmalı biliyor musunuz? Denemelerde sürekli sürekli yanlış yaptığı konuları yazmalı. Kafasına değil, yazıp somut olarak görmeli. Sonra o konuları günlere böleceksiniz, haftalara böleceksiniz. Tek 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 hangi dersten, hangi konudan, hangi konuyu hangi kanaldan, hangi soru bankasından çalışacaksınız? Bunları belirleyip bunları böyle planlı bir şekilde halletmeniz gerekiyor. Çünkü sizin eğer on beş yirmilerde yirmi beşlere eğer dayandıysa netleriniz daha iyisini de yapabilirsiniz demektir. Ve daha iyisini neden yapmayasınız? Neden buraya ulaşabilirken burada takılıp kalasınız ki? Bu bandı eğer ilerletmek istiyorsanız dediklerimi gerçekten çok iyi bir şekilde yaparsanız bence neden çıkmayasınız yani daha yüksek netlere. Sadece yanlışlarınızı tespit edip onlara böyle odaklanmanız çok önemli. Ki sizin, sizin altınızdaki insanlardan yükselmeniz çok daha kolay. Neden? Çünkü belli az eksikleriniz var. Bunları hallettiğinizde ilerleme sağlayacaksınız zaten. Onun dışına geldik. Benim de içinde bulunduğum Y K S senesi içinde böyle yirmi beş ile otuz otuz iki bandı arası. Bence bu band en zor band olabilir. Çünkü burada böyle belli konu eksikleriniz var ama o konuları zaten çalışmışsınız. E hala olmuyor. Hala eksikleriniz var. Hala deneme netleriniz otuz beşlerde otuzlarda değil garanti bir şekilde. Bunlar ne yapacak? Ben ne yapmıştım? İnsanların problemlerini çözmüş. Oturup adam akıllı bir T Y T matematik kaynağı çözmedim. Belki de benim hatam buydu bu arada. Hani oturup ben baştan sona bir T Y T matematik kaynağı bitirmedim. Ama ona rağmen fullledim. Ya bu da çok garip bir ironi aslında gerçekten. Süreçte benim gerçekten hani psikolojim bayağı yani gitmişti. Çünkü bir sürü şeyle uğraşıyorsun ve bir de bunun üzerine gerçekten emek sarf ettiğin bir konuda ilerleyememek seni çok fazla demotive ediyor. Eğer siz de bu tarz sorunlar yaşıyorsanız bu aşamadan geçmiş ve sınavda böyle gerçekten başarılı bir şekilde diyebileceğimiz bir boyutta, yani fullleyerek bitirdiyse biri, eminim size faydası olabilir. O yüzden eğer bu konuda böyle yardım almak istiyorsanız, birlikte çalışmak istiyorsanız ve benim nasıl çalışma dair daha fazla ayrıntılı şeyler konuşmak istiyorsanız bana buradan ulaşabilirsiniz koçluk almak için. Eğer bana biri deseydi bak şöyle şöyle yap, şunları çöz, şu soru tiplerine daha çok dikkat et ve şu sorular gerçekten her denemede çıkıyor, bunları şu şekilde çalış, şu şekilde çözümü var. Bu tarz bir şey olsa, bu tarz bir beni destekleyen ve bana böyle bunları söyleyen, bunları tavsiye eden kişi olsaydı çalışma döneminde eminim çok çok daha rahat ederdim. Ve belki de bu kadar çalkantılı ve zor bir süreç geçirmezdim. Eğer size yardımcı olduğumu düşünüyorsanız dediğim gibi buradan ulaşabilirsiniz bana her. Ben fullememin kaynağının sadece ne olduğunu düşünüyorum biliyor musunuz? Branş denemesi çözmek. Bence T Y T matematik en önemli şey branş denemesi çözmek. Hani o kadar faydalı ki. Bakın size soru bankasının sağlayamayacağı şeyleri sağlıyor. Siz birçok konuyu bir anda görebiliyorsunuz. Tek denemede görebiliyorsunuz. Onun dışında siz T Y T matematikte mesela bir soru bankası çözseniz ne yapacaksınız? Gideceksiniz. Yok kesir problemleri on test.
Çöz yani çöz. Bitmiyor, bitmiyor. Asla bitmiyor. Sizin moralinizi bozuyor. Bitmiyor çünkü. Zamanınızı alıyor. E bir sonuç da elde edemiyorsunuz. Çünkü çıksa bir iki soru çıkacak denemede. Onu yaptınız yapmadınız. Karşılığı sadece bu. Fakat siz denemelerle bunları pratikleştirdiğinizde sürekli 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 belli konuların belli soru tarzlarını sık sık çözmüş oluyorsunuz. Ve ard arda çözmüş oluyorsunuz. Mesela sadece tek bir konudan bir sürü soru çözmüyorsunuz. Siz bir yüzdelik problem çözüyorsunuz. Ardından bir olasılık geliyor en son mesela. Bu yüzden kafanız da aslında hepsine bir anda odaklanma becerisini size tecrübe ettirmiş oluyor. Sınavda yaşayacağınız şey yani aslında. Bu yüzden bence deneme çözmek acayip faydalı T Y T matematik için. Aşırı öneriyorum bunu. Ben ne çözdüm peki? Bilgi sarmal çözdüm. üç dört beş çözdüm. Orijinal çözdüm. Acil çözdüm. Bunların hepsini az çok çözmüşümdür. Az çok dediğim yani bitirmeye yakındım artık son zamanlarda. Ama ben mesela şey yapmıyordum. Bilgi sarmalı alıp bilgi sarmalı sonuna kadar işte on dört dönem varsa on dört on onu bitirdim. Sonra işte acile geçtim falan yapmıyordum. Ben hepsinin mesela birlerini çözüyordum. Sonra mesela sıkıldım abi. Orijinal bana böyle bir tık tilt geldi. Geldim ikileri çözüyorum. Böyle böyle ilerliyordum aslında. Peki bunlara e, nasıl ulaşıyordum? Ben gidip P D F çıkarıyordum. Eğer mesela çok baktım P D F'imde çok renkli şeyler falan var. Onlardan denemeyi çözmeden önce gidip o renkleri üzerine işaretliyordum. İşte bu mor, bu sarı falan diye böyle ki T Y T matematikte bazen renkli sorular çok oluyordu. O yüzden onu yapmak bazen sinir ediyordu beni. Ama ona da böyle ayrıca bir maddiyat harcamak istemediğim için bu şekilde bir yol bulmuştum. Siz de bunu deneyebilirsiniz ayrıca. Öyle bir derdiniz yoksa direkt zaten alırsınız, çözersiniz. Çok güzel. Herkesin atladığı ama bence çok önemli olan konu da şu ki deneme analizlerine yapamadıklarınıza bakın ya. Ya niye bakmıyorsunuz? Çözüyor, tamam mı? Denemeyi fırlatıyor odasının bir kenarına. O deneme senin hiçbir şeyine yaramamış oluyor. Sadece sen soru pratiği falan yapmış oluyorsun. Ki onda da doğrusunu öğrenmediğin için yanlışların da hiçbir işe yaramıyor. Bu yüzden deneme analizi yapmak çok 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 önemli ya. Ya yapamadığın soruyu gideceksin arkadaşına soracaksın. Yapamadığın soruları arkadaşlarınızla bile olsun çözümlerini tartışın. Sen nasıl çözdün, ben nasıl çözdüm, başka nasıl çözülebilirdi? Bunları tartışmak gerçekten sizin için çok faydalı olabilir bence. Ve benim genel olarak söylemek istediklerim bu kadardı. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Beni çok çok mutlu edersiniz. Eğer çekmemi istediğiniz videolar varsa da aşağıda belirtebilirsiniz. Hepinize çok çok başarılar ve çok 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 iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve lütfen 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 kendinize iyi bakın.